Gençler hepinize merhaba. Kida Yayınları Deneme birin çözümlerine başlıyoruz. Birinci sorumuzda tekste göre boşluğu tamamlamamızı istemiş. Bence benim oğlum internet ve boşluğumuzu bırakmış. İnternete bağlanmak için çok fazla aygıtı olduğunu, her zaman çevrim içi olduğunu, sosyal medyayı kullandığını, ayrıca teknoloji hakkında biliyor olduğunu, onun için endişelendiğini ve internette çok zaman geçirdiğini söylemiş. Adana seçeneğinde blog demiş. İnternet bloğu olduğu zaman internet günlüğüyle ilgili bir durumdan bahsetti. B seçeneğinde addiction, bağımlılık demek, bağımlı demek değil. İnternet bağımlılık oldu. Cümle olmadığından kaynaklı B'yi de eledik. Deniz seçeneğinde servis sağlayıcısı, benim oğlum internet servis sağlayıcısı olmadı. Ama Ceyhan seçeneğinde addict, internet bağımlısı anlamına geldiğinden dolayı birinci sorumuza Ceyhan seçeneğini verdik. Çünkü devamında destekleyen cümlelerini paylaştı. Endişelenmesi, çok fazla vakit geçirmesi, sosyal medyayı kullanması, bunlardan bahsettiğinden dolayı birinci sorumuza Ceyhan seçeneğini verdik. İkinci soruya geçtiğimde tarife göre no information söylüyor. Yani bilgisi olmayanı. Seçeneklerde ise pişirme süresi, malzemeler, pişirme süreci ve deniz seçeneğinde de yemeğin adını vermiş. Tarife baktığımızda birinci adımda sütle yumurtayı karıştır. İkinci adımda un, kabartma tozu, tuz ve şekeri çırp. Üçüncü adımda malzemeleri elma ile karıştır. Dördüncü adımda ise altın kahvesi alt tarafı olana kadar, pişene kadar bunu tavada pişirmemizi istiyor. Bursa seçeneğinde malzemeler demiş, eledik. Malzemelerimizi yumurtadan, undan, kabartma tozundan hepsinden bahsetti. Ceyhan seçeneğinde pişirme süreci demişti. Burada bir süreç var. Evet, birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü adım şeklinde gitti. Deniz seçeneğinde yemeğimizin adı zaten tarifimize başlarken koyu yazılmış kısımdı. Elmalı pankek, bundan da bahsetti. Ama Adana seçeneği pişirme zamanı, süresiyle ilgili beş dakika, on dakika gibi herhangi bir bilgi paylaşılmadığından dolayı ikinci sorumuza Adana'yı yaptık. Üçüncü soruya geçtiğimde sekizinci sınıf öğrencilerinin film ilgileriyle ilgili bir grafik olduğunu görüyoruz ve grafiğe göre doğru olanı istiyor. Adana seçeneğinde kovboy filmlerinin gençler arasında en popüler olduğunu söylemiş. En popüler olanın gerilim olduğunu görüyoruz. Kovboyun olmadığını görüyoruz. A'yı eledik.
B seçeneğinde sekizinci sınıf öğrencilerinin animasyonları daha fazla izlediğini, kovboy filmlerinden daha fazla izlediğini söylemiş. Baktığımızda kovboy filmlerine daha çok alan ayırmış. Animasyon daha küçük bir alanda. Bu da olmadı. Ceyhan seçeneğinde öğrencilerin yarısının gerilim filmi izlediğini söylemiş. Grafiğin yarısını olabilmesi için bu kısmın da pembe bir kısım, yani gerilime ait olması gerekiyordu. Olmadı. Deniz seçeneğinde animasyonun en az ilgilenilen film türü olduğunu öğrenciler arasında söylemiş. The least dediği için baktığımızda en küçük alanda animasyona ait. Üçüncü sorumuza D seçeneğini yaptık. Dördüncü soruya geçtiğimde ne olduğunu sormuş. Adana seçeneğinde not, Bursa seçeneğinde konuşma, Ceyhan seçeneğinde dahilat ve Deniz seçeneğinde ödev olduğunu biliyoruz. Arkadaşın Su en kısa sürede senin cevabını bekliyor demiş. Bu duruma göre konuşma karşılıklı bir diyalog olmadığı için conversation'ı eledik. Extension dahili numara hat anlamında dedik. Deniz seçeneği homework ödev dedik, eledik ama memo dediğimiz zaman not anlamına geliyordu. Dördüncü sorumuzda da bir not paylaşıldığından dolayı A'yı yaptık. Beşinci soruma geçtiğimde hangisinin cevabının olamayacağını istemiş. Emily'nin konuşması var. Büyükanne Tom nadiren telefonunu kullanır. O yüz yüze iletişimi tercih eder. Ayrıca internet kullanımını reddeder. Bir şeyler araştırmak istediğinde kütüphaneye gider. Onun düşüncesi internetin gereksiz olduğu ve ayrıca güvenli olmadığı. Ben ona katılmıyorum. Bence internetsiz yaşayamam. Her zaman internete bağlanırım. Müzik videoları ve sosyal medyayı kullandığından bahsetmiş. Adana seçeneğine baktığımızda Emily'nin internette ne yaptı? Bu kısma baktığımızda son satırlarda Emily'nin sosyal medya ve müzik videoları ile ilgilendiğini görüyoruz. B seçeneğinde Emily'nin internete ne sıklıkla bağlandığı. Burada always'li kısım var. Ne sıklıkla olduğunu söyledi. Her zaman değil. Ceyhan seçeneğinde Tom'un bilgi araştırmak, yani bilgilerini öğrenmek için ne yaptığı, kütüphaneye gittiğini gördük. C seçeneğimiz de var. Ama Deniz seçeneğinde Tom hangi web sitelerini takip eder demiş. Tom'un internet kullanımını reddettiğini söylemişti. Beşinci sorumuza Deniz seçeneğini işaretledik.
Altıncı soruya geçtiğimde telefon konuşmasının ne hakkında olduğunu soruyor. Orville ve Jessica arasında bir konuşma var. Orville, günaydın. Bill'den Orville, nasıl yardımcı olabilirim? Günaydın. Üç kişi için masa rezervasyonu yaptırmak istiyorum. Bu akşam mümkün mü? Bir saniye bekleyin lütfen. Kontrol edeceğim. Tamam, bekliyorum. Teşekkürler. Adınızı ve soyadınızı alabilir miyim? Jessica Bloom. Teşekkürler. Masanız rezervasyon edildi. Gelmeniz için bu akşam sizi görmek için e, dört gözle bekliyorum. Looking forward anlamında dört gözle beklemek, iple çekmek anlamına geliyor. İyi günler dileyip Jessica da teşekkür edip telefonu kapatmış. Bu duruma göre bir rezervasyonla ilgili bir durum var. Bildiğiniz üzere book'la reservation aynı anlama geliyordu. B seçeneği bizim doğru cevabımız olacaktı. Adana seçeneğinde alışveriş listesi hakkında demiş. Ceyhan seçeneğinde müşteri servisleri hakkında demiş. Deniz seçeneğinde doktor randevusu demiş. Olmadı. Burada dinner reservation demişti. B seçeneğine doğru yapmış olmamız gerekiyordu. Yedinci ve sekizinci sorum buradaki boşluklara göre olacak. Tablomuza baktığımızda yedinci sorumuzda merhaba, ben Dora. Ee, en yakın arkadaşlarımdan biri hakkında bilgi vereceğim. Her zaman beni destekler. Onu aradığımda benimle olur. Patende ve basketbolda iyi. Kitap okumayı sever. Ve ülkeler ve yeni kültürler hakkında çok fazla şey bilir diye bir ifade kullanmış. Burada da close friend'in hangisi olduğunu soruyor. Dora'nın arkadaşının kültürlere ve e, burada ülkelere hakkında bilgisi olduğunu görüyoruz. Ve sporla ilgilendiğini, iyi olduğunu görüyoruz. Buna göre baktığımızda Bob sanatla ve sporla eğlenceli ve cool biri demiş. Eledik. Timothy'ye baktığımızda müzik dinler, gotik kitaplar okur, arkadaş canlısı ve sakin. Eledik. Rihanna baktığımızda seyahat kitapları ve sporla ilgileniyor. Baktığımızda evet, seyahat kitaplarıyla ilgileniyor diyebiliriz. Çünkü ülkelerle ve yeni kültürlerle ilgili bilgisi olduğunu gördük. Dürüst ve destekleyici biri olduğunu, backup'la supportive aynı anlama geliyordu. Bu duruma göre yedinci sorumuzun cevabına Adana dedik. Ama James'e de baktığımızda dedektif kitapları ve rahat demiş. Bununla ilgili bir bilgimiz de yoktu. James'i de burada elemiş olduk. Yedinci sorumuza Adana seçeneğini verdik. Sekizinci soruda Bize karakterini ve tutum tarzını soruyor. Kim rahattır diye. Bildiğiniz üzere laid back rahat anlamına geliyor. O yüzden sekizinci sorumuzun cevabına Ceyhan yapıyoruz. Çünkü relax ile laid back aynı anlama geliyordu. sekizinci soruya da C seçeneğini verdik. Dokuzuncu soruma geçtiğimde not correct, yani doğru olmayanı istiyor. Sam arkadaşlarının cumartesi günü bir şey yapıp yapmadığını soruyor. Jack de bir şey yapmadığını neden diye soruyor. Sam de harika bir plan olduğunu, rap konserine gideceğiz, bize katılmak ister misin? Jack e, müthiş olduğunu söylemiş, yani kabul ediyor. Jack'e artı koyduk. Alice de bu şansı kaçıramam demiş. Alice de kabul etmiş. Angela'ya baktığımızda üzgünüm ama yapamam çünkü tiyatro oyununa biletinin olduğunu söylemiş. Angela kabul etmemiş. Peki saat sekizde konser salonunda buluşalım ifadesini kullanmış. Adana seçeneğinde Jack'in Sam'in teklifini kabul ettiğini söylemiş. Evet, eledik. B seçeneğinde Sam'in davet eden kişi olduğunu söylemiş. Evet, Sam davet eden kişiydi. C seçeneğinde Alice'in teklifi reddettiğini söylemiş. Hayır, Alice bu şansı kaçıramam demişti. Yanlış bir bilgi oldu. Deniz seçeneğinde Angela'nın davete katılamayacağını söylemiş. Bahanesini de söylediğini ifade ediyor. Evet, çünkü tiyatro oyununa gideceğini görüyoruz. Deniz seçeneğini de eledik. Dokuzuncu sorumuza C seçeneğini yaptık. Onuncu sorumuzda doğru olan cevabı istiyor bize tarife göre. Adana seçeneğinde tuzu suya ekleriz ilk önce. İlk adımda suyu kaynattığını görüyoruz. Olmadı A seçeneği. İkinci, yani B'ye baktığımızda su tencerede kaynadıktan sonra birkaç dakika, yani birkaç kez çevir anlamına geliyor. Hayır, burada su kaynadıktan sonra tuz eklediğini görüyoruz. B'yi de eledik. C seçeneğinde makarnayı tencereye eklemeden önce on beş dakika pişir demiş. Ekledikten sonraki sürecimiz böyleydi. C'yi de eledik. Ama deniz seçeneğine baktığımızda makarnayı tencereye koymadan önce yarım çay kaşığı tuz ekle. Evet, burada makarna paketini görüyoruz. Öncesinde de tuzu eklediğini görüyoruz. Bu duruma göre onuncu sorumuzun cevabına Denizli seçeneğini yaptık. Hepinize iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın çocuklar.